Arkadaşlar bugün gizemleri inceleyeceğiz. Mortis'ten başlayalım. Ee, Brawl Talk izledim arkadaşlar. Bir iki haftaya e, bunun e, amberlisi çıkar arkadaşlar. Şimdilik böyle idare edelim. Ee, söylediğim videoyu da on like geldim. Birazdan bakarım işte. Ee, ne yapıyorsunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdi Tara'ya geçelim. Arkadaşlar benim en sevdiğim sokak ninjası Tara kostümü. Siz de en sevdiğiniz kostümlerden ilk üçünü yorumlarda yazın arkadaşlar. Şimdi ise Cin'e geçelim. Şimdi ise Max'i inceleyelim. Arkadaşlar niye böyle yapıyorum diye söylerseniz ee, çünkü evde çok ses var. Videonun klip sesini kapattım. Kendi sesimde kayıt aldırıp sonradan ekliyorum arkadaşlar. Böyle idare edelim. Yarın galiba yine böyle gelecek.
Bakın yarın yine efsane, efsane videom. Yarın efsaneviler gelecek. Görüşürüz. Bay bay.